Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzde mantar var. Bugün biz istiridye mantarını kullanacağız. Önce mantarları güzelce temizleyip onları uzun bir şekilde doğruyoruz. Mantar yemeği için bize gereken olan malzemeler nelerdir? Gördüğünüz gibi mantarımızı doğradık. Sonra bize bir baş soğan gerekecek. Aynı zamanda iki adet yeşil biber. Eğer elinizin altında varsa aynı zamanda yemeğimiz renkli olması için sarı ve kırmızı biberlerden istifade edebilirsiniz. Mantarlarımızı bu şekilde doğrayarak bir kenara alıyoruz. Şimdi sıra soğanda. Bir baş soğanı halka şeklinde doğruyoruz. Çalışın arkadaşlar, halka ince olsun. Soğan halkalarını ince ince doğrayın.
Güzel.
Soğanları doğradıktan sonra biz şimdi biberlere geçiyoruz. Biberleri de aynı boyutta doğruyoruz. Uzun uzun ince bir şekilde biberlerimizi de doğruyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar kim isterse yemeğe e, sarımsak da ilave edebilir. Ama bazı insanlar sarımsağın kokusunu sevmediği için bu seçim size kalıyor. Ama ben sarımsak ilave ettim. Biberlerimizi de doğradıktan sonra ocağımızı açıyoruz arkadaşlar. Soğanı önce ocağım, açık ocağın üzerine koyduğumuz tavamızın içine ilave ediyoruz ve aynı zamanda sıvı yağımızı döküyoruz. Ben zeytinyağını kullanıyorum. Ve soğanlarımızın kızarmasını sağlıyoruz. Fazla kızarmıyor. Şöyle desek yani soğanlarımız yağda az kadar kavruluyor. Sonra soğanların üzerine mantarları ilave ediyoruz. Soğanla beraber mantarlarımız da kavruluyor.
Bildiğimiz gibi arkadaşlar, mantar çok faydalı bir e, faydalıdır ve e, mantardan her zaman çalıştığınız kadar, kadar çok kullanın. Aynı zamanda bir tane domatesin de e, üzerini e, soyarak domatesi ve onları da küçük şekilde küp küp şekilde domatesi de doğruyorum. Ve sarımsağı ve aynı zamanda yeşil biberi yemeğimizin üzerine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Üzerine su, tuz ilave ediyorum. Aynı zamanda kırmızı biber ilave ediyorum. Toz kırmızı biber ilave ediyorum. Sonra domatesleri yemeğimizin üzerine ilave ediyorum. Yemeği dediğim gibi aynı zamanda kırmızı biber ve sarı biber de ilave edebilirsiniz. Rengi güzel oluyor o zaman. Ağzını kapatarak pişmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yemeğimiz demek olar ki artık hazırdır. Hepinize afiyet olsun. Kanalımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun.